Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan iki gün önce bu hesabımızı Squad'da Fatih'e kasmıştık. Dedik ki neden şöyle bir şey yapmıyoruz? Aynı hesabı bir sezonda iki kere neden Fatih yapmıyoruz? Zaten biliyorsunuz ki üç seneleri sayarsam totalde üç yerde Fatih olabiliyoruz. Squad, Duo, Tekli. Tekli'de hiç Fatih'e kasmadık. O yüzden Tekli'ye bulaşmak istemiyorum. Bizim asıl main yerimiz Duo.
Allah Allah.
dokuz on üç K D ile Fatih olmuşuz. Bu sefer şöyle bir olay koyuyoruz abi. La tıkla artık haydi. Şuradan Doğu'yu seçtik. Çaktırmayın, Doğu'da biz iki el falan attık. iki elde altı buçuk K D yapmışız. Size şöyle bir söz veriyorum. Doğu'da on K D'nin altında Fatih olmayacağız abi. Bu kadar net diyorum. Rakipler ne kadar zorlu da olsa, hatta size şöyle bilgi vereyim. Biz oynadığımız iki maçta da full Fatih Ligi'ne attı arkadaşlar. Yani Atro'nun takımına denk geldik. Efendime söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz ki Doğu'da Türk yok. Maalesef Türk yok. Bizim zamanımızda en kötü ilk onda üç dört tane Türk oluyordu. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Sıralamada Türk yok ya. Ben bir tane reisi görmüştüm. O on dörtteydi, on beşe düşmüş. Barlas Reis dışında şu an sıralamada adam yok. İlk yerimde Türk yok abi. Yani gönül ister şurayı full Türklerle dolduralım ya. Bir diğer iki sezonda arkadaşlar belki sıralamaya oynayabiliriz o da haberiniz olsun. üç bin iki yüz puanımız var arkadaşlar. Elmas Ligi'ndeyiz. Elmas Ligi'ne sakın aldırış etmeyin. Yemin ederim Elmas Ligi'nde gelen oyuncular Fatih Ligi'nde gelmez ya. O derece. Zaten az sonra izleyeceğiniz gameplaylerden de anlarsınız. Her neyse böyle bir seriye başlayacağız. Çok güzel dizi tadında bir seri olacak. Şimdiden videoyu like atmadıysanız hemen sağ alttan videoyu like atmanızı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videoda çok güzel bir çekiliş var. Hatta sizlere hemen onu da söyleyeyim. Çekiliş bu akşam saat onda Instagram hesabımda açıklanacak. yedi yüz yirmi U C değerinde on kişiye R P vereceğiz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler kanala abone olup videoyu like atmanız, beni Instagram'dan takip etmeniz. Çünkü Instagram'dan sonuçları açıklayacağız ve en önemlisi yorumlara Instagram adresinizi eksiksiz bir şekilde yazmanız lazım. Kazanırsanız zaten Instagram üzerinden sizlere ulaşacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Tamam abi.
Arkadaşlar çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Sizlere şöyle güzelinden iki üç tane gameplay ard arda gelecek. Hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. İlk gameplay'imizde hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şu köşeyi alacağız. Umarım bu köşe üzmez bizi. İnşallah. Vallahi gelenler var. D P gördüm. D P gördüm. Vurdum.
Arkanda arkanda.
Lan döner bıçağıyla dalıyor adam bana. Kanka bekle. Az relax. Killleri toplamam lazım. Eyvallah adamsın. Çok güzel. üç leşle başladık. Buranın loot'unu, buranın loot'unu al hemen.
Bura var.
Önümüz var değil mi?
Şura var dibimiz.
Tamam. Ben bir içeriye geçtim. İçeriye geçtim. Tamam, görmedi beni. Kanka ver bunu. Bunu kullanırım. Ee, M iki gider. M ikiyi de alayım. Arkadaşlar görüyorsunuz sol tarafta A T R Turbo. Şimdi buna bir welcome motherfucker yapacağız. Vurdu vurdu vurdu.
Ya adam geldi adam.
Geldim. Nerede?
Önümüz, dibimiz.
Tamam bekle.
Ağaçta.
Attın o bombayı, bekle az. Bekle, oynama sakın.
İki kişi.
Vurdum. Vurdum.
Helal.
iki ve bir be. He.
Vay be.
A koydum. Aldım bunu. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar tertemiz. Neymiş? Atro'ymuş. Neymiş? Atro'nun takımıymış. Görüyorsunuz tertemiz iki ve bir. Bir gram hasar bile almadım bu arada. Ya bu işler arkadaşlar.
Çünkü adamlar bana sıktı amına.
E oğlum ben yukarıdan gittim. Ben de enayi gibi buradan çıkmasını bilirdim.
Helal be helal.
Ya kardeşim.
Çok iyi.
Bot. O bot lan. Gel gel sağdan gel bakalım. Açal abi. Birazcık açal. Gel gel. Biraz aşağı doğru açal. Öyle çıkalım. Direkt zort diye soldan çıkmayalım. Gördüm.
Ha önüm.
Baydım. Sigma Eren. Erencim.
Oy.
Dur, diğerini sen mi vurdun?
Hayır.
Tamam, onu da aldım. Onu da aldım. Çok temiz. Erencim Sigma'lığını alıyorum. Helal et.
Canı az. Şurada. Ben vurdum bunu.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Helal.
Tertemiz. Helal oğlum ha.
Sal ben çekeyim. Sal ben çekeceğim.
Çek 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 çek. Vur, vur kafasını. Adam. Tamam. Nice abi. Kastı. Güzel kastı.
Adam atlıyor kesin.
Aa benzinli e, Uaz geldi. Benzinli Uaz geldi. Deli taklidi yap. Deli taklidi yap. Al hemen ortanın lootunu. Geliyor. Hadi oğlum. Geçti geçti geçti. Sal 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 sal.
A V M yok. A M R var.
Okey. A M R'yi alırım. A M R'yi alırım. Bu arada arkadaşlar elmas ligi olduğuna bakmayın. Karşımıza gelen adamlar yemin ederim az Fatih. Bu kadar net diyorum. Ee, A M R'yi şöyle çektim. A M R lazım olacak. Gene kastı. Oy. E, öldü.
Oy. Geldi bu sefer atladı.
Öldü oğlum. Bilmiyorum ama
Aa, o az geri geldi.
Uaz geri geldi. Aynen öyle. Kanka. Duydun. Duydun nereden geldiğini. Çektim bombayı. La oğlum T-Rex bir sus la. Ha, kaçıyorlar geriye doğru. İkiler he. Vallahi ikiler. Beskot bravo. Helal.
Haydi.
Helal sana, bekle. Oynama. Molotof attım oraya. Bekle bekle. Bunu da aynı taktik alacağım. Tamam tamam tamam. Hallediyorum. Ya adam.
Arka.
Adam. Tam bot bu. Okey. Oğlum vurdum onu ya. Tamam sen biraz can çekiş. Sen kal orada. Üç oyuncu diyor. Ha tamam bu var bir de. Hop kardeşim gel buraya. Gel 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 gel. Döner bıçakları.
Tava atayım mı? Tava, tava atayım mı? Tavayı testle dedim.
Ah. Of tamamdır.
Ya ben attım.
Kardeşim rahat ol. Bu arada Doğu'da adamların çoğu arkadaşlar D B S kullanıyor. Onu fark ettim. Gel hemen çıkalım. Toki dolu, Toki iki, Toki iki.
Ne yapak? Tepesini alacağım.
O, onu o onu s**eyim.
Helal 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 helal.
Nerede durdu?
Çatı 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 çatı. Diğer bina çatı.
Vurdum. Kanka direkt buraya oynasana. Buraya alalım.
Aşağıdan gidiyor bak. Anam nerede?
Nerede?
Bir yerden geliyordu o.
Aga Otokyo oynayalım bu arada. Gel gel Otokyo'yu alalım. Seri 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 seri. Oy, Spring güzelliğine bak ya. Dön hemen. Aldık. Üste. Loot alıyor, loot alıyor. Devam et.
Helal helal.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Oyna, oyna içeriye. Oyna, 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 oyna.
Ben kullandığım için böyle.
Allah Allah. <laughs> Bu arada üstten adam gelebilir he. Vallahi dikkat et. O drop düştü önümüze. Güzel abi. Bunlara bir sprey atmışım. Yemin ederim ikisi de üçü de yok oldu ya. Bu arada yukarıyı kardeşim. Of çok kastı. Diğer diğer bina. Ha botmuş.
Bot bot.
Vurdum. Öldü. Ona öldü say. Of. Vallahi öldü. Kur'an çarpsın öldü. Oyna kanka serisinden. Go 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 go. Ben bir gördüm bu arada. Haberin olsun. Şurada ek binadaydı. Ek bina. Ek bina aynen.
Oha nasıl girdin?
Ee,
Bekle geliyorum.
abi biz buna girdik de. Seri gel, seri gel.
A odasını molotofladım.
Bekle bomba attım, çıkma.
Burada.
Oy.
Helal.
<laughs> Tamamdır. on dört kill. Oy, A M R mermisi. Ver kankam. Ver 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 hepsini ver hepsini. Oh nice. Tamam.
Adam D B S A M R oynuyor.
Oğlum duo oyuncuların hepsi öyle he.
Sapık.
Vallahi.
Gel dışarıdan bot geldi.
Geldim. Dur hemen şuna bir ayar. Tamam olmadı. Çektim bunu. Bizim o Tokyo'ya tekrardan adam atlamış olabilir mi? Red Zone'a dikkat et. Bunun loot'unu alacağım. Hoppala. Nice oğlum. Pochinki'nin içinden mi geçeceğiz? Aa T-Rex var bir tane daha. T-Rex var.
Nerede?
Araç var solumuz.
Gördüm.
İn hemen. İn. Duydun.
Aha.
Oynayalım mı hakkımız varken?
Oynayalım.
Go. Gel. Gel gel gel. Gel abi. Serisinden.
Araba buggy.
Vurdum.
Çok iyi. Nerede?
Kanka burası dolu. Burası gereksiz dolu he. Bayağı dolu hatta. Dur tavala bunu. Tavala tavala seri. Okey. Nice abi. Çıkalım mı? Çıkalım. Çıkalım çıkalım. Gel. Gel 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 gel. Aa, gördüm. Mavinin arkası. Tamam, sen devam et. Devam et. Gördüm.
Aha.
Se gösterme. Gösterme.
Atro, atro.
He o aynen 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 o. Bekle.
Orada. Hiç gösterme. Hiç gösterme. Bizi bilmiyor şu an. Şimdi ark bilmiyor bilmiyor bilmiyor.
Nasıl bilmiyor. Koskoca dinozor da geldi.
Hayır hayır öyle değil. Dinozorla geldiğimizi biliyor. Ama tam olarak nerede olduğumuzu bilmiyor. Bak enayi bırak.
Aha.
Tamam bitti o, bitti. Oynadık ona. Oynadık ona hakkımız varken.
Oyna sabahlıyorum.
Bekle. Bekle. Çıktı dışarıya. Oynadım. Tamam sıkıntı yok.
Bekle, boost basıyorum. Nerede?
Aa maviye geçmiş, maviye geçmiş. Hızlı oynamamız lazım. Canımız bitiyor. Gel.
Oyna.
Girdim.
Bomba attı. Kafama bomba geldi. Beni bitirsene, beni bitir.
Bekle.
Tamam, bitirdi.
Bekle, çıktım çık. Adam var, adam var önümüze mavide. İki.
Tara.
Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Dikkat et.
Ölme, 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 ölme.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bandaj. Allah belanı verme. Çek, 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 çek. Geldim, geldim. Kaldır, kaldır. Böyle ölmek istemiyorum. Tamam. Çok güzel, çok güzel.
Tamam, tamam.
Bekle. Cam basıyorum. Oynayacağım. Ha orada önümüz.
Aha.
Lan nereye gidiyor? Ha git, gel gel, canı bir, canı bir gel.
Nerede?
Burada önümde. Yatıyor, yatıyor arkamda. Tamam helal, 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 helal. Yemin ediyorum kör topal fight attık ya. Arkadaşlar buyurun Elmas Lige. Kanka do işte ya, ne olsun.
Kanka eşi Fatih olmak çok kolay.
Bu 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 adamlar var. Alın avradını. Patlamadı, patlamadı araç. Reload'dayım.
Durdu orada.
Arkamıza dikkat et ha. Gelirse arkamızdan bir tane yılan gelir. Haberin olsun. Lan.
Oy.
Help me, help me, help me. Aga, aga çok sıkıntı. Çık çık çık. Yukarıya doğru çık. Yukarıya doğru çık. yirmi üçe sıfır mermim var ha. Aldım, aldım.
Ben de. Bay.
Nerede?
Tamam bırak. Şaka yapıyorsun. Ya lan nasıl dinozorun arkasına düştü? Oğlum arkayı baymadık. Arka gelip bizi vursa vallahi oturur ağlarım. Sağ aşağımız boş mu? Sağ aşağı.
Ben öldüm ya.
Attım, sis attım sana, bekle. Yapma be. yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Abi baksana. Oh. Arkadaşlar totalde on leşimiz var. Pardon, ne on leşi? Totalde on altı leşimiz var. Harbiden zor ya. Bak yemin ederim zor. Neyse hızlı bir şekilde ikinci gameplay'imize geçelim. İkinci dediğime bakmayın, yaklaşık bir on tane yirmi tane falan attık. Yalan olmasın. Ver şunu. Ver artık, sinirlendim, ver ya. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Vurdum bunu. Gel sen de çık oraya. Ha bu çıktı galiba. Bu erkek çıktı. Haberin olsun.
Burada.
Tamam geldim. Geldim, koşuyorum. Tık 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 tık.
Silah yok. Gel.
Tamam geldim.
Silah alırsa vururum. Gel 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 burada.
Lan ne yapıyorsun? Hayır. Tamam zıpladım, biz de seni salacağız. Okey. İki leşle başladık. Hemen hızlı bir şekilde abi. Buraya lootlayalım. Bizim bu el win almamız lazım. A- al bunları. Okey. Ben içeriye bakacağım. Tamam mı? İçeriye bakacağım. Sen bakma. Sen bakma. Sen gel. Geride kal. Bakıyorum. Boş. Tamam. Okey. Soldan oynayalım abi. Gel. Burada bir yerde. Gördüm. Dur.
Önüm.
Tamam. Gel hemen. Gel gel gel. Evde biri var. Evde biri var. Gördüm. Abi bana scope versene.
Ha
Bana scope versene. Üçü versene bana.
önümüz önümüz dur önümüz.
Tamam. Geldim.
Gel.
Bekle. Sal bana.
Bombalı şu içeri.
Nerede? Nerede? Tam olarak nerede?
İçeride var.
Tamam bırak. Tamam oğlum. Ne öyle gidiyorsun? Aklımız gitti anasını satayım. Çocuğun bir gelişi var. Şu üçü salsana bana artık.
Gel attım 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 attım.
Ver ver ver. Eyvallah. Şu botlar gitmesin. Bir tane kite ihtiyacım var. Kit lazım, kit lazım, kit lazım. Aa arkadan adamlar geliyor. Baydım birini. Baydım. Baydım.
Helal.
Tamam diğerini de alacağım. Diğerini de alacağım.
Onu da onu da vur.
Bekle. Abi. Tamam bombayla uçurdum ya onu. Hadi oğlum. Tuttum bunu.
Hadi hadi. Helal.
Tamam. Nice oğlum. Nice abi. Nice. Aldık beşinci kilimizi.
Botlara koş. Botlara koş.
Botlara koşacağım da canım yok. Canım yok.
Adam yok zaten. Attım kit attım kit bas.
Heh, okey okey.
Bas kit.
Aldım. Koşuyorum, direkt bota koşuyorum. Koş abi, koş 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 koş. Bu maç yirmi kill artı win alırsak bebek gibi olur. Hemen şuradan. Oo ver. Valla botu vurdu galiba lan. Kardeş aa geliyor, tamam. Üstüme doğru geliyor. Buraya adam atlayabilir. Dikkat et.
Şöyle arkadaşlar şu botta vuralım. Tamam. Bu şey kalsın burada. Ben hemen şu canı bir döneyim. Şöyle arkadaşlar ortadaki hazineyi açalım. Ya cidden Doğu harbi zor arkadaşlar. Bak yemin ederim var ya sabahtan beri belki ondan fazla oyun atmışızdır. Oo A M R. Yo çift A R yapacağım ya. Yok A M R'yi almayacağım. A M R kalsın. Bana bir M dört lazım. Sakin olun. Evet gördün. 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 Lan niye yatıyorsun? Ya hay ananı avradım. Tamam indirdim bunu. İndirdim. Okey. Dönebiliyorsan dön. Bakarsa ben de. Helal. Tamam baydım. Baydım. Onun killini direkt alalım. Hamza. Hamza geliyorum. Hamza. Selamun aleyküm. Çektim abi Hamza'yı. Biz de D B S kullanacağız. Of çok güzel. Çok tatlı bir loot'u var. M dört var. M dörtü çek. Burada bir kişi daha olacaktı. Neyse bin abi. Bin. Bin T-Rex'e. İlla ki gösterecek kendini. Aa gördüm gördüm gördüm. Kilise kilise kilise. Oyna kanka. Kafasına direkt şey yapayım. D B S atlayayım. Lan lan lan. Adamsın. Adam. Oğlum D B S'e vurdum işlemedi adama. Abi gene bu engel muhabbeti var.
Ya.
Sakin. Masmavi yaptım. Bir tane bile ne değmedi. Hadi oğlum atla aşağı. Çok güzelsin. Göremiyorum. Bekle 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 bekle.
Zıp. Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor la? Ne yapıyorsun oğlum? Na oğlum? Deli misin la? Aa.
Aa arka.
Nerede?
Marked a location.
Geldim.
Zıplıyor.
Oğlum bunları tanı.
Arkadaşım o.
Ha Türkmüş la.
İstersen siz girin, ben de katılayım.
Tamam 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 kanka.
İstersen girin girin.
Sıkıntı yok. Okey hadi Allah'a emanetsiniz.
Ben de.
Bir şey diyeceğim, ne alaka?
Ne bileyim.
Aa tren önümüz önümüz. Solda bot, solda bot, solda bot. Botu boş ver. Ne olursun öl artık. Düştü. Devam et. Abi. Kili kili. Tamam devam et, onu da alalım. Devam et devam et devam et. Hadi oğlum. Tamam düz düz. Ya a.
Patlat patlat patlat.
Of tamam. Oğlum ölmedi mi o?
Evet.
Aa ben öldü diye saldım he. Neyse iyi iyi iyi, iyi. Gayet iyi. Arkaya dönüp şu botu da vuralım.
Thank you.
Bas canını hemen. M G'si var. M G almak istiyorsan al. Gördün. Sağ sağ çatı sağ çatı. Sağ düz sürersen alırım.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Help!
Lan oğlum ya.
Watch out!
Kötü oldu bu. Tamam, sıkıntı yok. Hadi oğlum. Hadi. Tamam, biri gitti.
Çatıda.
Çektim bunu.
Bitir bitir. İkisini de bitir.
İkisini de mi bitireyim? Oğlum bu konuşan kim? Beklesene. Şöyle bir şey yapacağız. Aldım bunu da. Oğlum bunlar bizim çocuklar mı? Ben anlamadım ki. O ne? Bekle. Sal bana, sal bana. Tamam gitti. Ha bunlar da Türkmüş. Bu rushladığımız adam. Lan diyorum bir tanesi yok ortada. Lan acep hangisi? Neyse ben D B S'i salacağım artık arkadaşlar. Çünkü bunun limiti doldu. Varsa bir M dört gene bir çift A R yapacağım ya.
Ha?
Ne oldu?
Yok.
Of çok kastı.
Ben ses duyuyorum. Aha.
Nerede?
Eve gelmiş.
Ad, o çocuklar şimdi bizden mi?
Aşağıda mı?
Oynadım. Hakkım yok.
Bekle bekle bekle. Bombala.
Burada. Tamam. Bekle. Bir daha var. Bir daha var.
Yukarıda.
İçeride mi? İçeride oğlum.
Yukarıda yukarıda.
Burada.
Bekle bekle.
Tamam canı yok, canı yok. Tamam canı yok, bekle. Ya oğlum canı yoktu, canı vallahi canı yoktu ya. Ya gene gitti free kill. Allah'ım. Neyse.
Oha bu nasıl loot yapmış böyle?
Vallahi lan. Neyse go gidelim. Sıkıntı yok.
Bombalasana.
Bir canı var, bir canı var, bir canı.
Marked a location.
Lan aa!
Adam la.
Arkadaki adam vurdu. Adamsın. Lan nasıl oğlum?
Al.
O kadar çok vurduk, üstüne H S falan attım. Can basma ihtimali yok. Biraz sıkmayacağız dedik.
Bunlar.
H S'si var. Oynayalım mı?
Oyna.
Oyna oyna. Bombalayalım tamam mı? Direkt bombalayalım. Oyna. Direkt bombalıyoruz. Geri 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 geri. Sağ aracı sağda durdursana.
Ana kaçıyor lan.
O bu muydu? O bu muydu? Emin misin?
Bilmiyorum, olmayabilir.
İkisi de dışarıda. Nak biri.
Bas.
Çekti kili. Oyna oynamamız lazım burada. Vurdum. Helal helal. Gel gel.
Helal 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 helal.
Tuttum tuttum tuttum. Umarım oynamaz.
Kaçacak. Kaçacak.
Umarım oynamaz. Bekle, tamam sıkıntı yok. Kilimi çaldı ya. Kilimi çaldı anasını satayım. Tamam sıkıntı yok. Uhuhu. Uhuhu. Çok sağlam vurdu bu arada. Aşırı sağlam koydu.
Nerede? Nerede o?
Şurada oğlum, gösterme. Kanka çocuk. Düşme.
Bak şimdi onu nereden vuracağım?
Ha, bizimkilerle bizimkiler darlıyor.
Bizim...
Vallahi arkadaşlar biraz şeye girdi ama <laughs> yapacak bir şey yok. Vurmak istemiyoruz. Onlar da buraya saldırıyor.
Hadi attık.
H S body. Hadi oğlum yap.
Ya da ge- gerek yok ya, bırak çıksın zaten. Çıkarken vururuz.
Emin misin? Bizim de çıkmamız lazım ha. Bize sıkıntı çıkarmasın. Ah be oğlum. O da gitti. Tamam nice abi. Geriye dört kişi kaldı. Oranın loot'unu almam lazım ya. Gel bir uğrayalım iki dakika. Yelek, kaskım hepsi paramparça. Koş abi koş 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 koş. Dur. Hemen kral. Bir yelek, of adamsın. Yeleğin ne durumda? Çocuğun yeleği yok. Soldaki adamların oldu? Bizim bu adamlara.
Bilmiyorum.
Aa. Lan oğlum. Lan var ya, tam eğimi açıyorum. Böyle spreye başlayacağım, adam öldü.
Kral risk atmaya gerek yok.
Ya. O da doğru. Arkadaşlar biz ikinci e, gameplay falan diyoruz ya, yaklaşık bir nereden baksanız ona yakın gameplay attık. Ya yok, aşırı çok zor ya. Bu çocuklar rushladılar mı?
Dışarıda temas tutuyorlar.
Bir dakika, ben anlamadım ki muhabbeti.
Evet evet rushlamışlar.
Aga. Lan oğlum siz adamsınız lan. Aga be. Baydım baydım.
Helal.
Molotov off, çok iyisin lan.
Çektim.
Ben öpücük yollayacağım çocuklara. Vallahi var ya. Çok kötü oldu ya. Neyse yirminci kill de geliyor arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız beyler adamsınız. Adamın dibisiniz. Sizin sayenizde yirmi kill'le bir win alacağız. Al işte. Oy oy ay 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 ay. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar şu anda on dokuzuncu leşimizi de aldık. Elmas Ligi görüyorsunuz. Yani cayır cayır yanıyor anasını satayım. on dokuz kill, üç bin yüz on dört hasar. Oğlum yuh lan, otuz bir kişilik hasarım var. on dokuz killim var. Yani diyecek pek sözüm yok. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.